Eğitim faaliyetleriyle dikkat çeken TÜRGEV'in yeni genel merkezi artık İstanbul Eyüp'te. Binanın açılış törenine TÜRGEV Yönetim Kurulu üyesi Bilal Erdoğan da katıldı.
Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı yönetim binasını İstanbul Fatih'ten Eyüp'e taşıdı. TÜRGEV'in yeni binasının açılışına başta yönetim kurulu üyesi Bilal Erdoğan olmak üzere çok sayıda davetli ve bazı belediye başkanları katıldı. Davetlilerle tek tek tokalaşan Bilal Erdoğan, yeni binanın hayırlara vesile olması dileğinde bulundu.
Fatih'teki yerimizden buraya taşıdık. Güzel bir hakikaten atmosferi var. Eyüp Sultan'a çok yakın. İnşallah nice eğitim hizmetlerimizi, yurt hizmetlerimizi, burs hizmetlerimizi buradan yönetmeye devam edeceğiz.
Açılışta konuşan TÜRGEV Yönetim Kurulu Başkanı Arzu Akalın da kız öğrencilerin eğitimine dikkat çekti.
iki bin on dört yılında yüzde yüz kapasitemizi arttırdık ve artık yıllardır faaliyet gösterdiğimiz Fatih'teki yerimiz dar geldi. İnşallah burada iki bina şeklinde yeni yapıda konumlanmış olacağız ve TÜRGEV'in büyümesine bağlı olarak burada çok daha güzel faaliyetler gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
TÜRGEV'in yeni merkez binası konuşmaların ardından dualar eşliğinde açıldı.
Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.